Türk basınının önemli yurtdışı temsilcilerinden biri olan Ayşegül Ekinci yeni kitabı için imza günü gerçekleştirdi. Aynı zamanda eski savaş muhabiri olan Ekinci kendinden yola çıktığı hikayelerle anılarını sevenleriyle paylaştı.
Benim kendi anılarımdan kısa kısa okuyucular hikayeler, gerçek hikayeler bulacaklar.
Raflar kitaplarıyla doldu. Ünlü gazeteci sevenleriyle buluştu.
Hayatın önemini aslında okuyucuya hatırlatmak için böyle bir seri yapmak istedim. Dedim ki ben haberciyim, beni tekrar haber şifalandıracak.
Hollywood'un tanınmış yüzleri başta olmak üzere politika, bilim, spor, iş dünyası gibi alanlarda 2000'den fazla uluslararası popüler isimle birebir röportaj ve haber gerçekleştiren gazeteci Ayşegül Ekinci yeni kitabı için imza günü gerçekleştirdi.
Sana söyleyeceğim çok şey var. Kurgu dışı kitap serim aslında çıkış noktası olarak benim gibi bir savaş muhabirinin, ölümle dans eden bir habercinin gerçekten ölüm karşısında nasıl darmadağın olduğunun hikayesi.
Söyleşiye her yaş grubundan ziyaretçi katıldı. Ekinci ile fotoğraf çektirip kitaplarını imzalattı.
Okuyucular hayata dair hem Sadhguru'dan hem benden formüller bulacaklar.